Sana ellerimle papatya çayı yaptım. İyi gelir.
Hmm. Hayal kırıklıklarına da iyi gelir mi?
Anneciğim, ona sadece anne sevgisi iyi gelir kuzum benim.
Ya anne bırak Allah aşkına hadi. Bırakalım bu sahte sevgi gösterilerini hadi artık. Bu saatten sonra ne benden sana evlat olur ne senden bana anne.
Sen karışma bana. Kız, Suhandan kız. Yemin ediyorum geldiğinden beri kızım ne biçim davranıyorsun anana ya. Vallahi bak dayanamadım, kusura kalma kızım ya. Bak ana gibi yar olmaz.
Ülfet Hanım, ben anlıyorum onu, onun da acısı var. Kızmıyorum hiç.
Kızım kız kızma, ben duyduğumu gördüğümü söylüyorum ya.
Anneciğim sen karışma istersen artık.
Ya, bak ne güzel söyledi kızın. Bence de karışma.
Yavrum bak sen de az buçuk böyle bir analığı dattın ya, ne olduğunu bilirsin kız. Günah, anaya böyle davranılmaz, o senin anan kız ya.
Ya ben sizden mi öğreneceğim anneliği? Siz kızınız komadayken boşatıp bir de damadınızın başkasıyla gidip evlenmesine göz yummuş bir annesiniz. Hala da söylemediniz değil mi kızınıza gerçekleri? Yalnız bak ne diyeceğim. Siz söylemiyorsunuz diye gerçekler kaybolmuyor. Biri çıkar, söyler kızınıza. Sonra öğrenirsiniz bakalım neymiş annelik.
Oy, kız taş oturdu. Allah kolaylık versin sana. Yürek gibi bir dili var vallahi. Hele bir gelsin o gün, o gün düşünürüm kız. Kızım, ne diyorsun sen zaten işte kurtuluyor kız.
Karışma.
He karışma saftirik. Ne oluyor lan?
Yavaş! Ne biçim giriyorsun içeriye?
Sen benim konağıma girip benim karımı nasıl aldıysan ben de öyle girdim Abbas Demirkan.
Senin ne işin var lan benim evimde?
Geçmiş olsun Zümrüt Hanım. Ayaklanmışsınız.
Bana bak. Sen benim karımla konuşmayacaksın. Yanına bile yaklaşmayacaksın, anladın mı?
Öyle mi? O zaman siz de benim karımın yanına yaklaşmayacaksınız. Hiçbiriniz.
Kızımı bırak. Onun yeri bizim yanımız.
Suhandan. Kızım hadi içeri geç. Hadi.
Suhandan. Hadi abiciğim.
Kalmayacağım Serhat abi.
Suhandan. Bak ben her şeyi yeni öğrendim. Çok üzgünüm. Ama yapma. Hiçbir şey için mecbur değilsin.
Buraya gelirken kimse bana fikrimi sormadı ama. Zorla getirdiler.
Hepsi senin iyiliğin içindi.
Ne benim iyiliğim için? Bu konak mı? İstemediğim bir hayatı yaşamak mı? Yoksa senin gibi yalanlarla ayakta uyutulmak mı? Konağınız da, aileniz de sizin olsun.
Yüce dağ başından indiremedim. Yönünü yönüme döndüremedim. Bir güzelin aklın kandıramadım, dividim kalemim yazarım. Öyle bir yavrunun derdi var bende.
Böyle mi olacak? Gitmeyecek mi evine bu?
Suhandan burada. Evinde kalacak.
Kalsın bakalım. Başlar yine kavga kıyamet o vakit. Abisi gider babası gelir. Allah sonumuzu hayretsin.
E sen bir dinleme cihazı da Demirkanların konağına koydur istersen. Gelecekler mi gelmeyecekler mi oradan anlarız.
Ne dinlemesi?
Canan bana hiç numara yapma. Suhandan'ın odasına düzenek kurdurmuşsun. Sen kim oluyorsun da benim evimde benden gizli iş çeviriyorsun?
Hamit yok vallahi benim bir haberim.
Canan bana masal anlatma.
Kendi koydurtmuştur bu. Dikkat çekmek için. Derdi başı senin dikkatini çekmek zaten.
Doğru konuş benimle.
Yalan mı? Kocamı bırakmamak için gitmiyorsun evine. Öyle bebem öldü diye ağlayınca niyetin gizlenmiyor. Dünkü çocuk yok senin.
Eh, yeter ya.
Kafama at kafama.
Ya Canan yeter, sus artık.
Hamit bana söyleyeceğine ona söylesene.
Yeter! Yeter! Topla eşyalarını, Mardin'e gidiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.